Penceremin perdesini havalandıran rüzgar Denizleri köpü köpü dalgalandıran rüzgar Gir içeri usul usul beni bu dertten kurutar Gir içeri usul usul beni bu dertten kurutar Yabancısın buralara nerelerden geliyorsun Oturu dinlen başucuma belli ki çok yorulmuşsun Bana esmeyi anlat Bana sevmeyi anlat Bana esmeyi anlat Esip geçmeyi anlat Anlat ki çözülsün dilim Ben rüzgarım demeliyim Rüzgarlı anlat bana Senin gibi <laughs> Es yani hiç söylemiyorum ya <laughs> bazen ne yapayım şimdi Ben size diyorum uyumadım söylemeyeyim Oğlum ne gündüm lan Sabahtan beri